Merhabalar herkese. Adaylar turnuvasında ikinci gün geride kalmış oldu ve ben de sizlerle ikinci günden bir oyun paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Anish Giri var, siyah taşlarda Wang Hao var. Bugünün öncesinde iki oyuncunun da 8 oyunda 4 puanı vardı. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Anish Giri'nin D4'ü ile oyuna başlıyoruz. At F6'nın ardından C4 ve E6'nın ardından da at F3 geliyor. Anti-Nimzo-Hint varyantını tercih ediyor Anish Giri. D5 ile karşılık veriyor buna Wang Hao. G3'te filini G2'den geliştirecek Anish Giri. Fil E7'nin ardından fil G2 ve kısa rokta siyahların Katalan savunmasını tercih ettiğini görüyoruz. Kısa rokun ardından D çarpı C4, vezir C2 ile C4'e basılıyor. A6'nın ardından A4 rakibinin herhangi bir B5 sürüşüne isim vermek istemiyor burada beyazlar ve fil D7'nin ardından da vezir çarpı C4'te piyon geri almış olunuyor beyazlar tarafından. Fil C6'ya geliştirildi. Hala B8'deki at geliştirilmedi ama beyazlar da filini F4'ten geliştiriyor. Fil D6, gel filleri değişelim. Beyazlar at C3'te gelişimine devam ediyor burada. Tabi fil çarpı F4 biraz garip bir konuma sebep oluyor. Çünkü G çarpı F4'ten sonra G hattı açık. Yani beyazlar normalde böyle bir yapıyı tercih ederken E3'lü yapılarda E çarpı F4 almayı tercih ederlerdi ama onda da hani D piyonunun ayrık kaldığını görürdük. Şimdi G çarpı F4'ten sonra G hattı açık ama siyahlar bunu değerlendirecekmiş gibi durmuyor. Belki de beyazlar işte şah H1 kale G1 gibi kalesiyle G hattından bakabilir. İlerleyen vakitlerde göreceğiz bunu. A5 de siyahlar yoluna devam ederken beyazların E3 hamlesini görüyoruz. At A6'dan geliştiriyor Wang Hao ve Anish Giri at E5'e oynuyor. Hamle 14'te. At E5 önemli bir hamle oyun adına ve şu anda merkezdeki atı kaldırmaya yönelik bakalım çalışmaları olacak mı Wang Hao'nun? G2'den filler değişiliyor. Şah çarpı G2'nin devamında C6 ve H3'ün devamında da vezir B6'dan geliştirildi. Hem kale bağlantısı sağlandı hem B2'ye bir baskı var. Vezir E2 ile Anish Giri diyor ki benim vezirim artık C4'te bir iş yapmıyor. Ben o veziri E2'ye çekiyorum. Hem B2'yi savundum hem de belki de bazı varyantlarda şu an at tarafından tutulsa da vezirimi şah kanadına doğru aktarabilirim diyor. Wang Hao rakibinin alan avantajını kırmak adına C5 oynamış burada. Kale FD1'in ardından C çarpı D4, kale çarpı D4'e de tabii ki siyahlar hemen taşlarını değişerek basitçe böyle oyun sonuna demeyelim de kendi alan dezavantajını biraz daha rahatlatmak istiyor diyelim. Kale çarpı D8, vezir çarpı D8. Bu oyunun garip hamlelerinden bir tanesi çünkü yani normal şartlarda burada kale çarpı D8 oynamak istersiniz. Neden Wang Hao bunu oynamamış? Çünkü beyazların vezir B5 gibi bir hamlesi var burada. Eğer siz vezir çarpı B5 alırsanız A çarpı B5'e kale çarpı A5 boşta kalıyor. Çünkü A6 atı da istekte. Aksi takdirde de mesela vezir B5'e vezir çarpı B5 almayıp vezir C7 oynasanız da burada hem kale C1 atakları çok kuvvetli olabilir hem de at C4'ten sonra tekrar A5'e baskılar gerçekleşiyor ve A5 piyonunun tahtada fazla duramayacağını söyleyebiliriz. Biraz da o baskılardan kaynaklı. Çünkü at C4'te hem B6'ya hem A5'e basıyor. Bu yüzden sıkıntılar olabilirdi. Wang Hao burayı vezir çarpı D8 ile çözmüş. Kale D1 ver veziri, vezir A8. Enteresan tercihlerden bir tanesi yine ama bu çaprazı çizdiğimiz zaman biraz daha mantığımıza oturuyor. Yani B piyonunu sürdükten sonra burada şaha bakan bir vezir gayet mantıklı gözüküyor tahtada. Şah G1 oynadı bu yüzden Anish Giri ve at B4'ün ardından da vezir B5 hemen taşlarını daha iyi konumlara yerleştirdi. Alan olarak yine avantajı ele geçirmiş oldu beyazlar burada ve at B D5'in ardından at çarpı D5, at çarpı D5, siyahların D5'teki atı tabii ki çok güzel ve E piyonunu sürüp atı dürtemiyorsunuz çünkü hem F4 boşta kalıyor hem de bu çaprazla alakalı artık daha büyük dertleriniz olabiliyor. Kale C1 kalesini açık bir hatta gelmiş oldu Anish Giri ve H6'nın ardından vezir D7'ye girdi. Şimdi 7. yataydan bazı sıkıntılar yaşayabilir mi siyahlar? At F6 ile veziri tekrar istedi. Vezir D6'nın ardından da G6. Yavaş yavaş şah kanadındaki konumunu düzeltmeye çalışıyor burada Wang Hao. Beyazlarsa B3 oynamış. H5'in ardından şah H2 ve şah G7'nin ardından da vezir D4. Burada beyazların isteği artık at D7'den sonra F6'ya basmak, F6'yı düşürmek. Çünkü başka bir taşla oraları savunmanız zor oluyor. At D7 hem kaleyi hem atı istediği için tabii ki hem F6 hem F8'den bir tanesini vermiş olacaktınız. Bu yüzden kale D8 de Wang Hao bu D7 karesinin hakimiyetini almış oluyor. Artık at D7'leri kesti. Vezir B2'ye döndükten sonra vezir B8. Yani A8'deki veziri koyduk ama bir iş yaptıramadık. Wang Hao şimdi vezir B8'den o veziri tekrar oyuna katmaya çalışacak. Belki de D6 karesinden burada B4 hamlesi geliyor Anish Giri'den. A çarpı B4, kale C4 hemen almıyor piyonu. Belki de kale ile bir batarya oluşturup öyle B7 piyonuna basarak almak isteyecek. Ve burada B3 hamlesi geliyor. Öyle kolay kolay vermek istemiyor Wang Hao piyonunu. Kale B4'ün ardından vezir A7. Tabi buradaki olaylar şunlar. Siyahların taşları bağlı vezir hariç ve hala bu istek var dikkat ederseniz. Yani burada D8'den kaleyi kaldıramıyorsunuz hiçbir şekilde. Çünkü at D7 istekleri hemen devreye girmiş olacak. Vezir A7'nin olayı da şu. Kale çarpı B3 alındığı zaman vezir çarpı A4 almak ve rakibin uzakta bir geçer olmamasını sağlamak ama kale çarpı B7 ile tabi bir piyon daha almış oluyor burada beyazlar. Aynı kanatta dörder piyon kaldı ve tabii ki beyazların veziri ve kalesi biraz daha aktif gözüküyor. Nedeni de F7 karesi ve bu çapraz. Şimdi baktığımız zaman hem at hem de kale burada F7 karesine basıyor. Aynı zamanda vezirin bulunduğu çapraz çok kritik. Yani burada durduk yere siz kale F8 oynarsanız yine at D7 tehditleri var. Bu yüzden Wang Hao vezir E8 oynuyor ve F7 karesini böyle tutmayı tercih ediyor. Tabi burada F7 karesi alınabilir mi yani? Kale çarpı F7 mesela vurulabilir mi? Tabii ki vurulabilir. İşte vezir çarpı F7, at çarpı F7 ve şah çarpı F7 devam yolları izlenebilir ama kale çarpı F7'ye rakibin şöyle bir olayı var. Ya veziri verip bir şekilde kale atla konumu tutabilir olayları var. Tabii burada kale A7'yi tercih etmiş. Belki daha böyle başka bir hamleyi, daha böyle sakin bir hamleyi tercih etmiş Anish Giri ve kale A7'den sonra isteği şu ki sen bunu kaldıramıyorsun tahtadan ve baktığımız zaman bir taş daha oraya desteğe gelecek, F7 karesine basmaya gelecek. Bu yüzden beyazlar adına E5 atının önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Yani F7'yi savunmak adına neler yapmamız gerekiyor bir kez daha ortaya çıkıyor burada. Tabi o kale F7 varyantları yine beyazlar adına kazançlar olurdu ama daha sağlam bir yola gidiyor belki de kendisi için Anish Giri kale A7 ile. Kale D5 burada artık belki de bilmiyorum kale çarpı E5 mi vurmak isteyecek ama vezir B7 çok çok kuvvetli geliyor ve burada Wang Hao'nun hamlesi zaman baskısı da devreye giriyor. Yani 100 dakikalık süresini bitiriyor. Henüz 40. hamleye ulaşmadık. Zaman eklemesine ulaşamadık. At E4 oynuyor ve at F7'den sonra Wang Hao burada oyunu kaybetmiş oluyor. Çünkü artık Wang Hao adına oynanabilecek hamlelerin hiçbiri oyunu tutmaya yetmiyor. Neden kaybettiğini kısaca bir bakalım. Şimdi beyazlar ne istiyor burada? Beyazların isteği at D6'dan hem ver veziri hem şah çekişleri. Bu yüzden veziri düşürmek istiyor. Eğer siz bir şekilde bunlara engel olmak isterseniz, şahı kaçarsanız, yani şahı açarak şahlardan kaçmak için mesela şah G8 oynayalım. Buna hemen at H6 şah var. Şah nereye giderse gitsin. Bir tanesine gittiğim zaman da vezir G7 matlar var. Yani bunlar çözüm olmuyor. Bilgisayarın buradaki önerisi at F7'den sonra D7'den taşı feda etmek. Yani vezir D7 ile mesela taş feda etmek ama bu da tabii ki çok basit olacak. Çünkü vezir çarpı D7'den sonra kale çarpı D7, kale çarpı D7 artık taş üstün kalmış oluyor beyazlar ve basit bir kazanç oluyor. Bu yüzden at çarpı F7'den sonra oyun Wang Hao adına bitmiş oldu. Anish Giri ise 9'da 5 puana gelerek ikinci sırayı paylaşmaya geldi. Bakalım yarın adaylar turnuvasında neler olacak? Yani Anish Giri Carlsen Dünya Şampiyonluğu maçı ister misiniz? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. 6-7 saatlik yayının ardından bunda biraz yorucu oldu. Kabul ediyorum ama umuyorum bir sonraki videolar daha iyi olur. Görüşmek üzere.